Antalya Büyükşehir Belediyesi hafta içi her gün ücretsiz tenis eğitim veriyor. Hem çocuklar hem de yetişkinler kortlarda bir araya geliyor.
Kurslarımız hafta içi her gün üç itibariyle başlıyor. Akşam dokuza kadar devam ediyor. Dönem dönem değişiyor. sekiz elli beş yaş arası bütün vatandaşlarımızı kapsıyor. Kurslarımıza ücretsiz bir şekilde kayıt olup geliyorlar ve malzeme dahil her şeyi biz temin ediyoruz. Her saat başı bir grubu alıyoruz. Kurs kayıtlarımız ve rezervasyonlarımız w w w nokta gençlikspor nokta antalya nokta bel nokta t r adresimizden online olarak gerçekleşiyor. Eğitimlerimiz yaklaşık on altı derslik bir süreç boyunca devam ediyor. İki ayın sonunda en azından karşılıklı oynayabilecek seviyeye getirmeye çalışıyoruz.
Ben tenisi çok seviyorum. Güzel geçiyor. En verimli şekilde değerlendiriyoruz.
Çok güzel bir düşünce, çok güzel bir kurs. Ücretsiz olması da iyi.
Hocanın ilgisini ve ortamı çok beğendim.
Oldukça keyifli bir atmosfer. Gerçekten de buradaki insanlar bizlere çok güzel hizmet veriyorlar. Burada çok güzel arkadaşlıklar edindik. Tenisi öğrendik.
İş çıkışı buraya gelmek, bu atmosferde bulunmak benim için çok mutluluk verici.
Uzun zamandır tenis oynamak istiyordum zaten ve belediyemizin böyle bir fırsatı olduğunu öğrendim. Başvurdum ve şu an hayallerimi gerçekleştiriyorum diyebilirim.
Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne de bize sunduğu bu hizmetten dolayı çok teşekkür ederiz.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.